Yemekler konuşsun. Bölüm bir.
Yemekler konuşsuna hoş geldiniz.
Dın nın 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 nın.
Bu programda yemekleriniz konuşacak.
Cak.
Birinci olan kişiye olağanüstü bir kupa verilecek. Yarışmacılarımızla tanışalım. Bir numaralı yarışmacımız.
Yarışmacılar. Pelin.
Merhaba, ben Pelin Özyurt, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Beden eğitimi öğretmeniyim. Evet, Pelin'in mutfak tezgahımızda hamaratlığını göreceğiz. Öncelikle Pelin'i tezgahına alıyoruz. Pelin'cim tezgahına geçti. Şimdi gizemli kutuyu açma vakti geldi. İnşallah karnabahar çıkmaz. En korktuğum yemek odur. Evet Pelin'cim, şimdi gizemli kutumuzu alıp bu tezgahımıza getireceğiz. bir, iki ve üç deyince kutumuz açılacak. bir, iki, üç. Evet Pelin'cim, karnabahar yemeği yapacaksın. Ne? Karnabahar mı? En korktuğum yemek. Evet, lezzetli bir karnabahar yemeği için kilerde beş ya dakikan var. Yemek yapmak için ise altmış dakika.
Ya gelmedi.
Evet, şimdi jürilerimizi davet ediyoruz.
Değil mi?
İlk jürimiz Derya.
Merhabalar. Sizi çok özledim. Beş yıldır çekmiyordunuz.
Derya'nın beş haftadır çekmiyoruz.
Ay özür dilerim, çok unutkanım. <laughs>
Sizi lütfen köşemize. İkinci jürimiz Selma Hanım geliyor. Merhabalar, sizleri çok özledim. Onu yerine alınca Selma Hanım, Del Selma Hanım'ın küçük yeğeni Öykü geliyor.
Merhaba, merhaba.
Aynı zamanda Derya Hanım'ın tatlı kızı.
<laughs> Anne. Programdayız.
Evet.
Pelinciğim, kilerde beş dakika var. Hazır, başla.
Ay koşacağım, koşayım, koşayım, koşayım. Alayım, alayım, ne alayım, ne alayım. Tabak alayım, tabak alayım, tabak alayım. Bardak alayım. Ay annem ne derdi? Tuz almam lazım. Tuz da almam lazım. Tuz da alayım. Tuz da alayım. Ay başka, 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 başka. Başka, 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 başka. Bitti galiba. Şu tabağı da alayım. İşte severim.
Süren doldu Pelinciğim.
Aha.
Şimdi yemeğini hazırla.
Umarım güzel bir yemek olur. Süren başladı.
Başladı.
Koşturmam lazım. Karnabahar fırına verilmeli. Fırında pişmeli. Fırında pişerse, fırında pişerse iyi olacak, iyi olacak, iyi olacak, iyi olacak. Fırında pişmeli. Orada tabağımı ocakta yağ ile kızartmalıyım. Cos.
Şimdi kaktüsümü kesmeye. Kıt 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 kıt. Sosunu hazırladım. Bardağa koyayım sosunu. Piş. Karnabahar pişmiş, pişmiş. Çıkarayım. Cos. Karnabahar düştü. Tabağa koyayım. Bitti.
Evet.
Süren doldu Pelin. Şimdi bize yemeğini göster. <laughs> Kızım sen konuşmayacaksın.
Evet, Selma Hanım yemeğimizi tadıyor. Evet, yemeğin çok güzel olmuş. Bence karnabahar korktuğun yemek değil. Güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Nefis olmuş.
Teşekkür ederim.
Ay özür dilerim.
Tabak.
Çok güzeldi de. Tabak bitti mısır.
Ah, teşekkür ederim. Evet, bence de jüriden bir altın yıldız kazandın. Lütfen.
Bence de. Çok güzel. Annemin yemeklerinden bile kızım.
Lütfen seni lobiye alalım. E, jüri yemeğimi beğendi. Bunun için çok mutluyum. Ee, inşallah bu yarışma benim olur. Bu yarışmayı kazanırsam diğer yarışmacı arkadaşlar ve kamera, kameramanla birlikte bir kafe açmayı düşünüyorum. Söyleyeceklerim. Güzel kupamız için yarış devam ediyor. Şimdiki yarışmacımız Gamze Özışık.
Merhaba, ben Gamze Özışık. otuz dört yaşındayım. Ve İngilizce öğretmeniyim. Ortaokullara İngilizce öğretiyorum.
Çok güzel. Evet Gamzeciğim, gizemli kutunu açma vaktin geldi.
Ah, tamam, tamam. Sakin ol Gamze. Umarım hamburger değildir çünkü benim hamburger korktuğum yemek. Yani küçüklüğümden beri yemek yapıyorum. Hamburgeri hiç kıvamına tutturamadım. Bu yüzden, bu yüzden hamburger olmasını istemem.
Pekala Gamze. Gizemli kutunu açma vakti geldi. Gizemli kutunu bir, iki, üç deyince açıyorsun. bir, iki, üç. Gizemli kutumuzdan çıkan yemek hamburger.
Olamaz. Ne yapacağım? <laughs>
Kilerde beş dakika, yemek pişirmek için altmış dakikan var Gamze.
Sepet almalıyım. Hemen.
Başla.
Kilerde altmış dakikam var. Hazır, başla. <laughs> Ne yapsam ne yapsam. Önce annem ne derdi, annem ne derdi? Tuz al derdi. Ona küçük bir tabak lazım derdi. Yanına meyve suyu koy derdi. Kaktüs sosuyla yap derdi. Kaktüs sosu tamam. Oh bitti. Süren bitti. Beş dakikan bitti.
Gamzeciğim, umarım bir şey unutmamışsındır.
U- unutmamıştır bence. Bence de. Unutmadım unutmadım. Ah unutmadım. Oh, hamburger benim korkulu yemeğim. Nerede aldılar acaba?
Evet, süremiz başladı.
Hamburgeri fırına koymalıyım. Önce tabağa koyayım. Fırına ver. Şimdi sosunu hazırlayayım. Kaktüs. Kıt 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 kıt. Sosu bardağa koy. Piş. Ding ding. Piş. Tuzunu at. Tık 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 tık. Süren bitti. Oh, tam zamanında. Güzel olmuş.
Lezzetli. Tuzu biraz fazla kaçmış.
Hmm.
Hamburgere bu tuzu atmasaydın seni birinci hemen yapabilirdim.
Teşekkür ederim. O kadar güzel olmuş demek. Beğenisi. Yok. Yiyi bitiremiyorum. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Teşekkür ederim öğretmenim. Bitirdim. Çok özür dilerim. Önemli değil. MasterChef'te de böyle olurdu. <laughs> Çok güzel olmuş. Tuzu çok azıcık az fazla kaçmış. Bu yüzden seni o kadar bir kadar daha tuz koysaydın seni eleyebilirdim yani. Tam kıvamını tutturmuşsun. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Umarım iyi ki eğlenmedim. Umarım ben, umarım ben kazanırım. Çok mutlu oldum. Bir kadar daha koysaydım eleyecektim. Çok stresli bir gün olacak bence.
Başarılar diliyorum.
Sana da.
Başarılar. Kupa için yarış devam ediyor. Şimdiki sıradaki yarışmacımız Duru. Merhaba, ben Duru Işık. <clears throat> yirmi üç yaşındayım. Ee, matematik öğretmeniyim. Her arkadaşıma başarılar diliyorum. Bir on bir yaşından beri yemek yapıyorum.
Evet Duru'cum. Gizli sandığımız var. Bu yüzden sen içeriden bir şey alma. Bu yüzden sandığı bekleyeceksin ilk. Peki.
Ay, çok sürekli düşüyorum. <laughs> Neyse, benim korkulu rüyam yaş, küçük yaşlarımdan beri kektir. O yüzden kekin olmamasını istiyorum. üç deyince gizemli kutun açılacak. bir, iki, üç.
Bir, iki,
Olağanüstü bir kek çıktı.
Ne?
Kek yapmak için kilerde beş, yemek için altmış dakikam var. Kilerde beş dakika başladı.
Of.
Önce tuz.
Tuz mu?
Ay of. Şaşırdım. Tabak, tabak alayım. Sonra bardak alayım yanına şerbet için.
Gofret de lazım.
Yanına gofret alayım. Tatlı oldu.
Şerbet. Ve son olarak servis etmek için küçük bir tabak.
Süren bitti. Evet bitti. Evet bitti. Kızım. Özür dileyim. altmış dakikan başladı.
Evet çocuk arkadaşlar, Yemekler Konuşsun programında son yarışmacımız Duru var. Bundan sonra büyük galip kim olacak ve kim güzel bir kafe açacak? Kim güzel bir hayal yemeği yapacak?
Tabağa koyayım şunu.
Merak ediyoruz. Duru'muz kekimizi pişiriyor.
Pişire dursun. Şimdi şimdi gofretli tatlım yapayım. Suyunu ekle. Piş. Bardağa koy. Tamam. Ding ding. Tabağa al. altmış dakikan bitti.
Sınırsız kilerimizden Duru kek malzemeleri aldı. İşte güzeller güzeli sınırsız kilerimiz.
Evet, acaba bize ne yaptı? Çok merak ediyorum valla.
Evet, önce ben tadıyorum.
Güzel olmuş mu?
Evet, kekin çok güzel Duru'cum ama çok fazla şeker katmışsın.
Ni, of, biliyordum.
Diyeceklerim bu kadar.
Fazla şeker katma demişti ama of. Sıra, sıra ben, bende. Fa- güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ama biraz fazla tatlı. Fazla şeker katmışsın. Boğazımdan birazcık geçemedi ama çok güzel olmuş. Bence sen de kazanabilirsin. Görünüyor. Şimdi bitirdim. Önemli değil. Yenisini yapabilirim. Çok güzel olmuş. Çok azıcık şekeri fazla kaçmış. Yani ben de diğerleri gibi demek isterim. Bu yüzden fazla konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Güzel olmuş demek.